Bağımsız Bosna Hersek'in ilk Cumhurbaşkanı, siyasetçi, hukukçu, yazar ve İslam düşünürü olarak tanınan Aliya İzzet Begoviç'in ölüm yıl dönümünde devirleri aşan özlü sözleriyle hatırlatmak istedik.
Ve her şey bittiğinde hatırlayacağımız şey düşmanlarımızın söyledikleri değil, dostlarımızın sessizliği olacaktır.
Din hurafeleri yok etmezse, hurafeler dini yok eder.
Bizi toprağa gömdüler fakat tohum olduğumuzu bilmiyorlardı.
İslam korkakların değil, cesur ve atılgan Müslümanların omuzlarında yükselecektir.
Bunu hiç unutma evlat, Batı hiçbir zaman uygur olmamıştır ve bugünkü refahı, devam edegelen sömürgeciliği, döktüğü kan, akıttığı gözyaşı ve çektirdiği acılar üzerine kuruludur.
Bizi yok etmeye çalışıyorlar ama bilsinler ki Müslümanlar yok olmayacaklardır.
Ben dindarlığımı annemin dindarlığına borçluyum.
Ölmeye hazır olan insanlar, ölmeye hazır olmayanlara karşı galip gelirler.
Biz koyun olduğumuz için onlar kurt oldular.
Bu adil bir barış olmayabilir, süren bir savaştan daha iyidir.
Hayat kısa sözüne hiç itibar etmedim. Çünkü yeterince yaşadığımı düşünüyorum.
Devletin ne kadar önemli olduğunu hepimiz idrak etmeliyiz. Devletsiz bir millet boşluğa düşer, rüzgarda savrulup gider.
Ey teslimiyet, senin adın imandır. Kur'an edebiyat değil, hayattır. Dolayısıyla ona bir düşünce tarzı değil, bu bir yaşam tarzı olarak bakılmalıdır.
Yeryüzünün öğretmeni olabilmek için gökyüzünün öğrencisi olmak lazım.
Biz de zalimlerden olursak zulme karşı savaşmamızın bir anlamı kalmaz.
Zalimleri affedip affetmemekte serbestsiniz. Ne yaparsanız yapın ama soykırımı unutmayın. Çünkü soykırım tekrarlanır.